İyi, gayet iyi. Vali de rahatsız olduğu için katılamadı.
Pardon, bize doğru dönerseniz.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Sayın Bakanım.
Efendim buradayız. Bakanım buradayız.
Hoş geldiniz Erzurum'a.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun.
Böyle çiçeklerle dedik.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Çok sağ olun.
Bakanım buradayız.
Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz. Ay ne güzel, herkes burada. Arkadaşlar hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Çocuklarla beraber geldik. Geleceksiniz dedik Sayın Bakanım.
Ay bakayım, yakışıklıya bakayım. Ay çok tatlısın.
Bize bir fotoğraf alabilir miyiz çocuklarla?
Şöyle, Mustafa'cığım bakalım. Gel, gel, gel. Ama elindeki gel. Ay çocukcağız acıktı.
Her şeye ve herkese rağmen yola devam edenlerdir. Vazgeçmeyen kadınlar tüm alanlarda olduğu gibi tarımsal iş gücünün de bel kemiğini oluşturuyor.
Sayın Bakanım, Erzurum ilimiz bir nokta altı milyon hektar mera varlığı, yaklaşık dört yüz seksen bin hektar tarım arazisi, dört, e, yaklaşık dokuz yüz dört bin küçükbaş hayvan varlığı, sekiz yüz altmış dokuz bin büyükbaş, büyükbaş hayvan varlığı, hakeza toplam yetmiş iki bin tarımsal işletmemiz ve en nihayetinde yaklaşık on milyar T L yıllık tarımsal üretim değerimizle sektörümüze çok önemli katkılar sunan bir ilimiz Sayın Bakanım.
Bugün burada sizlerle birlikte olduğumuz için çok heyecanlıyız. Tarım ve Orman Bakanlığı ile bizler için büyük anlam taşıyan bir işbirliğini hayata geçiriyoruz. sekiz Mart'ta imzaladığımız protokolle ilk adımı atılan işbirliğiyle Kız Kardeşim Projesi kapsamında tarımsal kalkınma kooperatiflerine yönelik eğitimler tasarladık. Ve bu ortaklığın ikinci eğitimini burada Erzurum'da gerçekleştiriyor olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Çünkü kooperatifçilik aslında üretimin ortaklaşa, ortaklaşa hareket etmenin ve bereketin adı aslında. Ve yıllardır da Türkiye'de, dünyada başarılı, başarıyla uygulanan bir sistem.
Ancak birkaç yıl önce şöyle bir geriye dönüp baktığımızda kaç kooperatifimiz var, kaç kooperatifimizden gerçekten destek alabilmişiz diye baktığımızda dalgalanmalarla kimi zaman kırk tane kooperatifimiz olmuş, kimi zaman çok daha düşük olmuş ama her seferinde kendiliğinden gelen bir bereketi görmüşüz. Ve sonra kolları sıvayıp özellikle kadınların, üretmenin ve bereketin adı olan kadınların daha fazla üretmeleri, sinerjilerini birbirlerine aktararak o sinerjiden e, ta, tarladan tabağa varıncaya kadar bereketi kanalize etmenin yolunu ve yöntemini araştırdık ve kooperatif sayısını arttırmak için büyük bir gayret sarf ettik.
Son derece heyecanlıyım çünkü göreve başlayalı aslında dört ayı biraz geçti ama bu dördüncü Erzurum'a gelişim. Kısmetim Erzurum bölgesinden açık oldu. İnşallah hep birlikte çok güzel işler yapacağız. İlmek ilmek dokuyarak güzel bir programı oluşturduk. Bugün burada sizlerle programın bütün detaylarını paylaşmak istiyorum. Çünkü daha çok bir araya geleceğimiz uzun bir programımız olacak önümüzde. Daha önce belki bir araya geldiğimizde sohbet ettiğimiz arkadaşlarımız olmuştur. Ben özel sektörden geliyorum ve perakende tarafında uzun yıllar çalıştım. Market zincirlerinde gıda satın almasında yirmi sekiz yıl emek verdikten sonra elli yaşında kamuya geçtim. Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle, bakanımızın takdirleriyle Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin kamu özel aşılaması kapsamında Tarım İşletmeleri Genel Müdürü, TİGEM Genel Müdürü oldum bundan üç sene önce. Ve dört ay önce de yine Cumhurbaşkanımızın ve bakanımızın takdirleriyle bu göreve geldim. Bu göreve geldiğim andan itibaren bu görevdeki ilk kadın yönetici olarak Tarım ve Orman Bakanlığı'nda kadınlarımız için ne yapabiliriz? Nasıl dokunabiliriz? Eski tecrübelerimle şu anki konumumuzu da düşünerek nasıl faydalı bir iş yapabiliriz diye düşündüğümde eski yaptığım işten de çok iyi biliyorum. Her bölgemizden, her şehrimizden zenginlik fışkırıyor, yerel ürünler fışkırıyor. Bu ürünlerin sahalarda, pazarlarda hak ettiği değeri bulmasıyla ilgili problemlerimiz var. Sizin ellerinizden nefis tarhanalar çıkıyor, erişteler çıkıyor, reçeller çıkıyor ama bu ürünler pazarlarda hak ettiği değeri bulamıyor. Dolayısıyla biz dedik ki bizim kadınlarımız güçleriyle, emekleriyle bu ürünleri oluştururken biz yolculuklarında onlara yardımcı olalım. Çünkü daha önceki görevimden de biliyorum, ürünü elinize aldığınız zaman bir sürü eksiklikleri oluyor. Üzerinde mevzuatla ilgili eksiklikler oluyor, barkodla ilgili, yol yordam öğrenmeyle ilgili, finansı daha iyi bilmeyle ilgili. Çünkü artık bir ticarete başlayacağız. Ekonomimizi kendi kendimize yönetmeyle alakalı, hijyenle alakalı.
Gıda güvenliği ile alakalı bilmemiz gereken konuları da zenginliğimize eklediğimizde bu ürünlerin sahalarla buluşması, pazarlarda, raflarda yerini bulmasıyla ilgili eksikliği tamamlamış olacaktık. Eğitim programlarımızı size de tam da yararlı olacak şekilde sizlere anlatmaya çalışacağız. İlla ki eksiğimiz olacaktır. Programın sonunda sizden gelen fikirler, şekillendirmeler bizim bundan sonraki yolumuzda. Dolayısıyla buradaki asıl amacımız bölgeye ekonomi yaratmak, kadınımızın elini parayla güçlendirmek, kadınımızın emeğini değerle buluşturmak, biyoçeşitliliği desteklemek, sürdürülebilir tarıma destek vermek. Çünkü bunların hepsi çok özel ürünler, gelecek kuşaklara aktarılması gereken miraslarımız. Eğer biz bugün bu projeye ortam sağlarsak, bu yerel ve yöresel ürünler gelecek kuşaklara akmış olacak, biyoçeşitlilik sağlanmış olacak, bölgeye ekonomi yaratılmış olacak, kırsal kalkınma desteklenmiş olacak. Bunların çok önemli sonuçları ortaya çıkacak. Ben inanıyorum ki kadınımızın azmi, tuttuğunu koparma gücü, kalbinin temizliği, detaycılığı, zevki ve kalbinden bu işlere kattığı değer bu ürünlerin tüm piyasalarda, sadece Türkiye'de değil, dünya piyasalarında da hak ettiği değeri bulmasına çok önemli bir imkan sağlayacak.
Bu ekipten sonra başkanım sizin ekibi alalım.